otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun gençler. Kıymetli Akşehirliler, otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Kıymetli misafirler, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın otuz Ağustos Zafer Bayramı mesajını okuyorum. Sevgili vatandaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Büyük Zafer'in yüz ikinci yıl dönümünü hep beraber coşku, heyecan ve gururla kutluyoruz. Tarihimizin kritik eşiklerinden olan bu önemli günde aziz milletimizin, Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin ve dünyanın dört bir tarafındaki milyonlarca vatandaşımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyorum. Yurt dışı misyonlarımızda bayram sevincimize ortak olan misafirlerimize en kalbi teşekkürlerimi iletiyorum. Gazi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletinin özgürlük ve bağımsızlık düşüncesinin ölümsüzlük anıtı olarak tanımladığı büyük zafer, milletimizin Anadolu topraklarındaki varlığını ebediyen tescil etmiştir. otuz Ağustos Başkomutan Meydan Muharebesi ile işgal orduları kesin bir yenilgiye uğratılmış, emperyalizmin mihveri parçalanmış ve Cumhuriyet'in ilanına giden yolun kapıları ardına kadar açılmıştır. Büyük zaferle Türk milleti esareti kabul etmeyeceğini, iradesine zincir, zincir vurdurmayacağını, öz yurdunda bağımsız olarak yaşamaktan asla taviz vermeyeceğini tüm dünyaya bir kez daha ilan etmiştir. Şehitlerimizin kahramanlığı, gazilerimizin kanı ve milletimizin fedakarlığı sayesinde kazanılan büyük zafer bugün de bizlere rehberlik etmektedir. Türkiye yüzyılı hedeflerimize doğru kararlılıkla yürürken büyük ve güçlü Türkiye idealimizde adım adım gerçeğe dönüştü, dönüştürüyoruz. Gazze başta olmak üzere dünyanın farklı coğrafyalarında süren çatışma, zulüm ve katliamları durdurmak için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Kimliğine ve inancına bakmadan, maddi hiçbir menfaat beklemeden ezilenlerin yanında dimdik duruyoruz.
Şunu büyük bir memnuniyetle ifade etmek isterim. Bugün dünden daha güçlüyüz. İnşallah yarın çok daha güçlü olacağız. Bizimle aynı ideale gönül vermiş dost ve kardeşlerimizle birlikte herkesin adaletle temsil edildiği bir küresel nizamı mutlaka tesis edeceğiz. İstiklal Harbi ile mazlum milletlere ilham veren Türkiye, barışın, adaletin ve huzurun hakim olduğu bir dünyanın da mihmandarlığını yapacaktır. Bu düşüncelerle Büyük Zafer'in başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını minnetle yad ediyor, İstiklalimizin ebedi muhafızları olan şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimizi şükranla anıyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım ve kıymetli Akşehirliler. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına temel teşkil eden otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazandığımız büyük zaferin yüz ikinci yılını milletçe kutlamanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Asil Türk milleti, kahraman Türk ordusuyla birlikte varlığına ve vatanına kastedenlere karşı yüz iki yıl önce bugün kahramanlık ve şeref dolu tarihinden aldığı kudretiyle yeniden dirilerek topyekün bir varoluş mücadelesi, mücadelesi sonucunda eşine tarihte az rastlanır bir zafer kazanmıştır. bin dokuz yüzlü yılların başlarında büyük devletler arasındaki çıkar çatışmaları sonucunda Birinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı çıkmış, müttefiklerin aldığı ağır yenilgiler sonucu Osmanlı Devleti ile Mondros Mütarekesi imzalanmıştır. Bu anlaşma ile bin yıldır üzerinde kan dökerek, can vererek yurt edindiğimiz Anadolu toprakları o dönem, o dönemin büyük devletleri tarafından işgal edilmiş, ayrıca tarihimize kara bir leke olarak geçen Sevr Anlaşması da milletimize dayatılmıştır. İşgal güçleri girdikleri her yerde adeta tarihi kinlerini kusarcasına kadınımıza, yaşlımıza ve çocuklarımıza dünyada eşine az rastlanır işkence, zulüm ve hakaretlerde bulunmuşlardır. İşte böylesine umutsuz görünen, üzerimizde kara bulutların dolaştığı bir ortamda Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları bağımsızlık meşalesini yakarak ya istiklal ya ölüm parolasıyla aydınlığa giden yolu aralamışlardır.
Bu bağımsızlık ve aydınlık mücadelesinin ilk hedefi son neferine kadar düşmanı kutsal vatanımızdan atmaktır. Özellikle Sakarya Meydan Muharebesi'nde hedefimize ulaşmaya muktedir olduğumuzu, bu milletimizin istiklali uğruna kanının son damlasına kadar mücadeleye devam edeceğini ispatlamıştır. Artık dünyanın en kahraman, en savaşçı milletine düşen görev düşmana son darbeyi vurmak olmuştur. Mustafa Kemal Paşa'nın başkomutanlığı altında Türk kuvvetleri düşmana beklemediği bir yerden taarruz ederek stratejik sahada düşmanı mağlup etmiştir. Avrupalıların beş altı ayda geçilmez dediği Afyon mevzilerini üç günde on kilometreyi beş yüz, beş yüz kilometrelik mesafeyi yaya olarak ve savaşarak kat etmiştir. otuz Ağustos'a gelindiğinde düşman kuvvetlerini imha etmiştir. Bu büyük zafer ile düşmana son darbeyi de vurmuştur. Ardından icra edilen tarih harek-, takip harekatıyla dokuz Eylül'de düşmanı İzmir'den denize dökmüştür. otuz Ağustos'un gerçek anlamını ve önemini Büyük Zafer'in ikinci yıl dönümünde Dumlupınar'ın Çaltepe'sinde yapılan törende Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği söylevde görürüz. Hiç şüphe etmedi, etmemelidir ki yeni Türk Devleti'nin, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli burada taçlandırıldı. Bu sahada akan Türk kanları, bu semada uçan şehit ruhları devlet ve cumhuriyetimizin ebedi muhafızlarıdır. Harpler yalnız karşı karşıya gelen iki ordunun çarpışması değildir. Meydan muharebesi milletlerin bütün varlığı ile, ilim ve fen alanlarındaki yükselmeleriyle, ahlaklarıyla, kültürleriyle, kısaca maddi ve manevi kudretleriyle çarpıştığı bir imtihan meydanıdır. İşte kazanılan zaferi muhteşem kılan unsur, harbin kadın, çocuk, yaşlı demeden milletçe topyekün bir savaş olarak icra edilmiş olmasıdır. Türk milleti bu meydandan da büyük önderinin liderliğinde alnının akıyla çıkmayı başarmış ve Türk tarihine ismini altın harflerle yazdırmıştır. Bu zaferle Türk milletin son neferine kadar yok edilmedikçe Türk'ün istiklalinin elinden alınamayacağı, Türklerin yalnız askeriyle değil, milletiyle topyekün olarak savaştıkları bir kere daha ispatlanmıştır.
otuz Ağustos Zaferi Türk ordusuna Silahlı Kuvvetler Günü olarak armağan edilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin huzur, huzur ve bekasını sağlamak, bölgemizde ve dünyada barışın tesisine katkıda bulunmak için tarihinden ve milletinden aldığı güçle, modern harp silah ve teçhizatıyla, güçlü ve cesur personeliyle ve yüksek eğitim seviyesiyle düşmanlarımızın korkulu rüyası olmaya devam etmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri vatan topraklarımızın bölünmez bütünlüğü ve milletimizin güvenliği uğrunda verilecek bütün görevleri ifa etmeye daima hazırdır. Milli egemenlik, milli şuur ve tam bağımsızlık esasına dayanan Atatürk ilkeleri bugüne kadar olduğu gibi gelecekte de Türk Silahlı Kuvvetlerimize rehber olmaya devam edecektir. Bu kutsal ve tarihi gün vesilesiyle milletçe başta Büyük Önder Atatürk olmak üzere silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz ile ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle anıyor, hatıra önü, hatıraları önünde bir kez daha saygıyla eğiliyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Ruhları şad olsun. Arz ederim.
bin dokuz yüz yirmi iki. Gün ışıkları alınlara değmedi ki. Şafak alabildiğini al. Kocatepe'de Mustafa Kemal. Başladı zorlu savaş. Çatladı gök. Çöktü dağ. Koptu kızılca kıyamet. Vatan yolunda bir dövüş bu. Ölen sağ. yirmi altı yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Savaş bitmedi ki. Olanca hızıyla yürüyor. Zafer Mustafa Kemal'e yürüyor. Zafer Mustafa Kemal'e gülüyor. Mustafa Kemal ateş, Mustafa Kemal kor, Mustafa Kemal vatanlaşıyor. Tepeler yiğit yiğit, tepeler kilit kilit. Anahtar Mustafa Kemal'in. Mustafa Kemal geliyor. Çekilin. Bir ordu şahlanmış, bir millet vatan aşkıyla yanmış. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Taarruzda Mustafa Kemal'in askeri. Kurtkaya bizim, Erkmentepe elimizde. Afyon yaslı ama umut unut. Kayalıklarınca yüce, bizim olacak alacakaranlık çökünce. yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Düşmanı kuşatıyoruz. Yürüyor Kocatepe, yürüyor denizlere, yürüyor yerden göke. Gök.
Bugün olur otuz Ağustos. İçime bir ordu havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler poz. Bayrak imil imil, geçer ordular. Geçer tunç adımlar, demir göğüsler. Geçer Mehmetçikler, geçer subaylar. Hepsinin alnında zaferden süsler. Geçer hayalimde bir bir alaylar.
Geçer toplar, geçer atlar, Yağız, al, geçer, e, geçer dağlar, geçer yollar, şehirler. Yangınlar üstünde ince bir hilal, yaralılar düşe kalka geçerler. Çılgın bir istekle bu şan akını Afyon'dan İzmir'e kaçlar çağıldar. Unutmuş at gemi, kılıçlar kını, can canı unutmuş zafere kadar. Ne var bu dünyada sana yakışan, alnında bir zafer sabahı kadar. Sen Mehmetçik, söyle büyük kahraman, sana zafer kadar yakışan ne var?
yirmi altı Ağustos, ordunun kader günü, gazilerin nişanı, şehitlerin düğünü. Vuslatı isteyince bahar kokulu zafer, şehadete sevdalı ordum oldu muzaffer. Şafak daha bir parlak ışıldadı yurduma. Çiğnedi topraklar, selam verdi orduma. Dağlar alçaldı bize, derelere yol verdiler. Ordular dört bir yandan düşmanı çevirdiler. Atatürk ordulara gösterdi hedefleri. Ordular hedefiniz Akdeniz'dir ileri. Duyulunca bu gür ses koca tepe inledi. Dağlar taşlar ordular bu buyruğu dinledi. Sayın Kaymakamım tebrikata geçiyor. Cumhuriyet Başsavcısı, Adalet Komisyonu Başkanı, Baro Temsilcisi, İlçe Emniyet Müdürü, İlçe Jandarma Komutanı, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı, Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Dekanı, Sağlık Yüksekokulu Müdürü, Meslek Yüksekokulu Müdürü, Türk Silahlı Kuvvetler Mensupları, Hakimler ve Savcılar, İktidar Partisi İlçe Başkanı, Ana Muhalefet Partisi İlçe Başkanı, Mecliste grubu bulunan parti ilçe başkanları, İlçe Müftüsü, Sosyal Hizmet Merkezi Müdürü, İşkur Müdürü, Sosyal Güvenlik Kurumu Merkez Müdürü, Meteoroloji Müdürü, Tapu Müdürü, Gençlik ve Spor İlçe Müdürü, Mal Müdürü, Vergi Dairesi Müdürü, İlçe Yazı İşleri Müdürü, İlçe Nüfus Müdürü, Kütüphane Müdürü, Müze Müdürü, İlçe Milli Eğitim Müdürü, Askerlik Şubesi Başkanı, İlçe Sağlık Müdürü, Devlet Hastanesi Başhekimi, Tarım ve Orman İlçe Müdürü, Toprak Mahsulleri Ofisi Müdürü, Orman İşletme Şefi, Telekom Müdürü, MEDAŞ İşletme Müdürü, Posta Telgraf Merkezi Müdürü, Karayolları otuz ikinci Şube Şefi, Devlet Demiryolları Şefi, Pancar Bölge Şefi, İlk, Orta ve Lise Müdürleri.
Kamu banka müdürleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunmayan siyasi parti ilçe başkanları, belediye meclis üyeleri, oda başkanları, mesleki kuruluş temsilcileri ve mahalli gazete temsilcileri, özel banka müdürleri, kamu yararına çalışan dernek başkanları, Bakanlar Kurulu'nca vergi muafiyeti tanınan vakıf başkanları. Sayın Kaymakamım, değerli protokol üyeleri, otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları çerçevesinde düzenlemiş olduğumuz tebrikat töreni burada sona ermiştir. Arz ederim.